Selamun aleyküm arkadaşlar, ben Ahmet Karaduman, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sabah yemini döktüm hayvanların, yeme gelmedi birisi bugün. Yani önüne yonca koydum, besi yemi koydum, ayrıyeten arpa koydum, gene gelmedi. Ne sıkıntısı var bilmiyorum, takip edeceğim bugün. Ona göre veteriner çağırmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bu şekilde kafasını aşağı indirmiş. Bekliyor arkadaşlar. Ne sıkıntısı var bilmiyorum. Yani çok ürkek hayvan. Yaklaşsam bir ateş falan var mı diye bakacağım. En azından bir ateş düşürücü vururum. Ateş düşürücü var evde. Orada bekliyor şimdi. Yani bu tarafta yemiyordu zaten. Yoncasını falan koydum. Her şeyi teklif ettim ama hiçbirine bakmadı. Kohuladı gitti. Gel. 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 Yok abi yok, gelmez. Gene de bir ağrı kesici, ateş düşürücü vurabilirsem vurun bu tarafa yaklaştığı zaman arkadaşlar. Hayvan geldi arkadaşlar. Bir deneyeyim bakayım. İnnesini yapabilirsem yapayım. Gel. Kardeşim sıkıntı vallahi ya. Şu tarafa geçti arkadaşlar. Kandırmaya çalışayım arkadaşlar. Kandırabilirsem yeminen falan yaklaşsa biraz beri. Gel. Gel yavrum. Gel. Hadi ye oğlum, hadi ye. Hadi ye he biraz ye. Hadi. Ha. Yemeyeceğim. Yesene ya. Vurdum arkadaşlar. İnşallah iyi olur.
Akşama kadar takip ederim. İyi olmazsa veterineri çağırırım arkadaşlar. Sabah sabah arkadaşlar moralim bozuldu gene. Bu hayvanı böyle görünce en sevmediğim şey bu işte. Yeme geldi şu an arkadaşlar. Yani gerçekten o ilaç güzel çalışıyor arkadaşlar. Bunlar 3 gün hastalığına düştüğünde de yüksek ateş olurdu. Yani o iğneye vururdum 5 dakika sonra hayvan yememeye başladı. Çok şükür geri geldi sanki yeme. Göstereyim şu şekilde. Allah'a şükürler olsun geldi arkadaşlar. Üşüdü desek arkadaşlar o kadar soğuk değil yani ahırın içinde rüzgar falan da yok. Her yeri kapatıyorum. Sadece şu üst tarafın havalandırması var. Başka bir şey yok. Her yer kapalı arkadaşlar. Yani şuralardan mı giriyor acaba? Şuraları da kapatmam gerekiyor mu acaba? Şu kapının altlarını alttan böyle vursa. <coughs> Ben buraları da kapadım bari akşamları arkadaşlar. Yani içeride havadar öyle koku da yok. Rahatsız edecek. Bir de şu kapının altı var arkadaşlar. Buralardan rüzgar girdiği zaman hasta edebilir. Ben buraları da kapadım akşamlar artık. Yem yapımına başlayayım hele sabah sabah. Onun yüzüne geç kaldım. Her yeri çamur etmiş. Yemek verim.
Ben yem attım arkadaşlar. Aha, makinenin durum vaziyeti bu. Şimdi elimden müdahale edeceğim, mecbur karıştırmaya çabalayacağım. Yani her platformda söylüyorum. Bu makineyi bana alanın, yapanın, vesile olanın, yani hepsine yani günaha giriyorum arkadaşlar ya. Vallahi günaha giriyorum. İnşallah bir gün denk gelir seyreder, makineye şöyle gösterim. Yani günah olmadığım yer kalmıyor yani arkadaşım. Bu makineyi yapan arkadaşım, bana alan arkadaşım. İnşallah bir gün aran ne yapayım arkadaşım? Ne yaptın, nasıl gidiyor hayvancılık diye beni ararsın arkadaşım. Bu makineye bana alan arkadaşım. Ha, ben de o zaman sana gereken cevabı vereceğim yani. Ben aramıyorum şimdi. Ben bekliyorum. Senden bekliyorum. İnşallah aran ne yaptın arkadaşım diye. Yani o zaman sana ben anlatırım ne yaptığımı arkadaşım benim. Evet arkadaşlar, hayvan yemini yemeye başladı çok şükür. Yaptığım innenin faydası oldu. Yani şunu şöyle görünce makine yapan alan şerefsizlere sinirim bile geçti yani arkadaşlar. Moralim yerine geldi biraz.
Hayvanlara bir maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. Yorumlara yazarsanız sevinirim maşallah diye. Aslında bugün video da çekmeyecektim. Ahıra geldim çalışmaya. Bunu böyle görünce video çıkmış oldu bana da. Aklımda yoktu yani. Eğer buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar beğeni, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.